Şimdi arkadan Mega Şövalye şöyle bırakalım. Mega Şövalye roket atamaz. Atarsa çok zarara girmiş olur. Şimdi o Mega Şövalye'yi desteklemeyeceğim. Önden cellat. Çünkü desteklediğim zaman roket yiyeceğim. Biliyorum yani. Aralıklı bırakıyorum. Şimdi o ikisinde roket atabilir. Ondan dolayı bıraktım domuzu şöyle. Domuz niye gidiyorsun oraya? Oo cellat. İşte bu be. Aferin be cellat. Tesla. Şöyle yapalım. Goblin fıçısıyla savunalım onu. Şuraya Mega Şövalye. Abi cellat ya. Cellat ya. İşte bu. Şöyle bir cellat. Cellat vurursun değil mi oraya? Allah belanı versin ya. Neyse. Kır onu. Çok güzel. Domuz direkt kuleye gidecek. Bir. Bak domuza roket atıyor. İte bak. Valkür koyalım. Özellik. Oğlum Burak. İçine sıçtım videonun ya. Neyse. Şöyle Mega Şövalye ile girdim. Roket yok elinde. Dur şimdi fişekçiyle. Aha, fişekçiyi koyalım, tamam. Fişekçi kuleye de vuracak. Uf. Uf. Uy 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 uy. Ne yapıyorsun sen? Oha ölmedi. Bir tane daha. Hadi be. Hop şöyle cellat. Cellata roket atacak. Tamam. Valkür'e gelmesin o ha. Mega şövalye. Şöyle bir fake. Oy yedi. Bir de çarpma. Uf. İyi oyundu. İyi oyundu.